Rus yayılmacılığının on dokuzuncu yüzyılındaki örneklerinden Göktepe katliamının üzerinden yüz kırk üç yıl geçti. Çarlık Rusya yönetimi on iki Ocak bin sekiz yüz seksen bir tarihinde Türkistan'ın Göktepe Kalesi'nde içerisinde kadın ve çocukların da bulunduğu yaklaşık kırk bin Türkmeni katletti. Rus güçleri bin sekiz yüz yetmişlerin başından itibaren Hazar kıyısındaki üslerinden Türkmenistan topraklarına doğru işgal girişimini başlatmıştı. bin sekiz yüz seksen bir yılında Göktepe'yi yürüyen Rus kuvvetleri yıllardır geçilemeyen bu kalenin yine geçilemeyeceğini anladı ve farklı metotlara başvurdu. Türkmen direnişinin gerçekleştiği kalenin içlerine doğru açılan lağımlara çok güçlü patlayıcılar yerleştirerek kale asker, çocuk, kadın ve yaşlı ayırt etmeksizin havaya uçuruldu. Patlamadan sağ kurtulan Türkmenler ise kılıçtan geçirildi. Çarlık askerleri tarihi belgelere göre Göktepe'de yaklaşık kırk bin Türkmeni katletti. Bu katliam sırasında yüzlerce Türkmen bilgin ve din alimi de hayatını kaybetmiş. Bu katliam Türkmen toplumunun kültür ve edebiyatında yeri doldurulamayan büyük bir boşluğa neden olmuştu. Ayrıca Ruslar kütüphaneleri yağmalamıştır. Dönemin London Daily News muhabiri olan gazetecilerinden Edmund Donovan kalede yaşananlara tanık oldu. Gazeteci Rus işgalini ve kalede yaşananları şu sözlerle anlattı. Hiç kimse kurtulamadı. Küçük çocuklar ve yaşlılar bile. Hepsi Rus kılıçları tarafından acımasızca katledildi. O yıllarda vatan topraklarını Rus işgaline karşı korumak için mücadele veren ve katliamda şehit düşmüş Türkmen askerleri ve Türkmen ataları rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.